Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Haluk Levent'ten size Anlasana'yı çalacağız, öğreteceğiz, bir sürü şey yapacağız. En başta şöyle göstereyim size parçamızı. Baştan aşağı doğru. En başta şöyle size akorları göstereyim. La minör, Do majör, Sol majör, Mi minör, Re minör. Evet, şimdi parçayı baştan sona bir kez daha geçirelim. Şöyle. Arkadaşlar arpej ritim. Ama arpejimizi kimanimle çalacağız biz. Yani P parmağı, I parmağı, M, A parmağı. Ama bunda P, I, M, A, M, I, M. La minör birinci parmak, birinci perdenin ikincisine, ikinci parmak, ikinci perdenin dört, üç de ikinin üçüne. Sonra C, Do majör şöyle gördüğünüz gibi. Re minör, D M, Mi minör, E M ve Sol majör. Bunu en başta başlayan arkadaşlar zorlanarak yapabilir ama sonra alışılıyor. Şöyle başlayayım. Ee, siz daha yeni öğrendiğiniz için biraz yavaş çalacağım. Kendimi esir aldım derken bu parmağı basıyorsunuz. Dım. Arkadaşlar müzikte söz devam etmezken müzik devam edebilir. Müzik devam etmezken söz devam edebilir. Burada re minör şöyle. Çalmadı yine derken tam telefonlar derken şuraya telefonlar alışırım sanmış tım derken tım yüreğimde sancı var. Bu arpejlerdeki, daha doğrusu akorlardaki geçişleri yaparken hızlı olursanız aksaklık biraz daha yapar. La si do var burada. La si do parçadan hemen sonra şöyle beşinci tele vuruyoruz arkadaşlar. La. İkinci parmak ikinci perde ikisine si ve bu da böyle. Üçüncü parmak üçüncü perdenin beşine do. Hızlı bir şekilde la si do la si do. Sonra D M. Ölürüm aşkına ya.
Geçişleri hızlı. Tabii, bakın mesela hop hop hızlı. Ölürüm diyar. İkinci diyarda la minör. Diyar. Şimdi beni. En başta başlayan arkadaşlar teker teker kelimeler giderse biraz anlasana.
Ee, arkadaşlar kayıt alalım. Bütün akorları sırasıyla.
A M C D M A M A M C D M A M D M A M D M A M G E M A M D M A M D M A M G E M A M. Alttaki iki paragraf ritimle çalınacak. Burayı arkadaşım size gösterecek birazdan. Ritmin ama şu sırasına iyice göz gezdirin. Çünkü o sıra sizin için önemli.
Ee, merhaba arkadaşlar, ben Ömer Faruk. Ee, şimdi beni biraz anlasanın e, kısa olan ritmini size göstereceğim. Ee, burada kullanılan ritim iki dörtlük. Kolay bir ritim. Aslında bunun birçok ritmi var. Ben size kolayını göstereceğim. Evet, öncelikle akorlarımız sırasıyla C, D M, A M, G, E M ve en son olarak A M iki kez. E şimdi gösteriyorum size. Öncelikle C akorumuzu basıyoruz. C akorumuzu biliyorsunuz önce e, A M akorundan bunu buraya atıyoruz. E, akor geçişlerinde gösteriyorum. Aşağı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı. Ama e, bir şey var. En baştaki aşağı birazcık yavaş olacak. Orada kaydetmiyorum çünkü zaten biraz e, büyük göstermişiz orada. Ben yine de göstereyim size. Aşağı, yukarı, aşağı. Hızlı bir şekilde direkt D M geçiyoruz. Tekrar. Ondan sonra e, tekrar A M'ye geçiyoruz. A M kolay bir akor. Aşağıda bekliyoruz. Sırada G akoru. G akoru sol majör yani.
Sol, sol majör.
Birazcık zorlanabilirsiniz. Serçe parmağı basıyoruz. E, dikkat ederseniz yine yapıyoruz. Ondan sonra E M akoru. E M akoru sadece şunlar.
Evet, ondan sonra tekrar A M iki kez.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi biz bu ritim kısmını da sözlü yapayım.
Evet, çalıyorum. Öncelikle C akoru herkes biliyor.
Of, sarıl bana, beni biraz anlasana. Şimdi akorları tekrar la minör.
Evet, gösterelim biz la minörü burada.
Bir dakika ya, sabırsız olma.
Evet, la minör, A M, D M. Zaten sadece bu iki akor yeter. En çoğunlukta bunlar çıkıyor. Ee, biz son olarak bir kez daha baştan aşağı gösterelim. Arkadaşlarımız e, tam olarak yapsınlar. Şimdi Alperen'e veriyorum.
Ben Alperen demiştim. Evet arkadaşlar, şimdi sözsüz. Bazen böyle cızırtı. Şöyle. Eğer böyle bakın. Bu cızırtının ana kaynağı, bakın gördüğünüz gibi benim parmağım buna basıyor. Şu doğru şurası şu altına değiyor. Orası değmeyecek kesinlikle. Bakın bir daha geldi, olmayacak o. D M yani re minör falan filan işte gidiyor öyle.
Evet.
Ama kısacası görüşmek üzere.
Süper amatör
Gitar kulübü.
herkese gitarı sevdirir.